Ben de ders çalışacağım. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz veya hoş geri geldiniz. Ben Zeynep, bu kanalda hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Bu hafta chill takılıyoruz. <laughs> Bu videoyu çektiğim gün bu videoyu paylaşmayı düşünüyordum. Yani içerik çıkartırım diye düşünüyordum. Ama asla hiçbir şey yapamadım. Geçen hafta cumartesi bir Medieval Fest vardı Ankara'da. Ve Anatolian Legends ekibi olarak oraya gittik. Orada live action role playing oynattık. O zamandan beri mentalim hem etkinliğin yorgunluğu hem benim kişisel meselelerim, yani mental yorgunluğum çok yüksekti. O yüzden içerik çıkartacak durumda değildim. Ben de şimdi işlerim birikti. Bunları hep birlikte yaparız diye planladım aslında. Sizlerle birlikte bir hafta ve hafta sonunu aslında geçireceğiz gibi. Bugün de yoğun bir günüm. O yüzden bugünden başlamak istedim vlog çekmeye. Şimdi öncelikle hafta sonunda neler yaptım, onun videoları nasıl, bir onları göstereyim. Sonra bugünüme başlayalım.
Diğer işte aradığımız siyah beyaz. Görmedim bu arada ama. Teşekkürler. İsim neydi? İsmet. Peki beni zorlayacaksın. Göster hareketi. İnanarak yaptın mı gerçekten? Peki.
Çantamda ne var? Bu arada yeni çanta aldım. Bu renkte böyle kahverengi fazlasıyla gözü olan bir çanta aldım. Ee, bir önceki artık eşyalarımı taşımıyordu. Benim için zorluk çıkartıyordu. Tek yönde ağırlık olması sebebiyle. Diş fırçamı koyuyorum. Şu anda Leigh Bardugo'dan dokuzuncu Cemiyeti okumaya başladım. Dark Academia temasında bir kitapmış ve akademi kısmı yoğunmuş. O yüzden okul bitmeden okumak istedim. Ama şu an ilk e, chapter inanılmaz karışık geldi veya metroda okuduğum için anlamadım, bilmiyorum. Göreceğiz. Bir de bugün Sezin Karameşe'nin bir söyleşisi var ODTÜ'de. E, olursa ona gideceğim. Gidersem de fırsat bulursam kitabımı imzalatacağım. O yüzden bunu da yanıma alıyorum.
Kahvem, suyum. Şimdi önce Mediko'ya gidiyorum. Gidip ilaç yazdıracağım. Ardından eczaneye, sonra sandviç alacağım. Sandviçimi aldım. Şimdi kütüphaneye gidiyorum.
Katılımınızdan dolayı teşekkür eder.
Sahne soyadım ama bunun hikayesi çok uzun, o yüzden geçiyorum. Ee, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, Bilkent'ten siyaset
Daha önce diğer ikisini de bir önceki Ankara fuarında gelip imza atabilmiştim. Şey, Emmet öldüğünde yazdım. E, Emmet öyle.
Çantamı hazırlıyorum. Kulaklık, el kremi, kolonya, diş fırçam, kitabım. dokuzuncu Cemiyete devam ediyorum. Kitabı anlamaya başladım. Keyifli bir şekilde gidiyor ve gerçekten akademi kısmının daha yoğun olduğunu düşünüyorum. Hoşuma gitti bakalım.
Selam, eve geldim ama ne yazık ki akşam olmadı, o yüzden temizlik yapmak zorundayım. Yani <laughs> pazar günüm en azından boşa çıksın diye şimdiden halledeceğim. Bir de çok üzücü bir şey oldu. Kasım patılarım soldu. Yani bir türlü o istediği nemi ona veremedim. O yüzden onu da kurutup asmayı düşünüyorum. Yani hayata tutunduramadım onu bir şekilde. Ee, şimdi onu da yapacağım temizliği yaparken. Bir saksımda boşa çıkmış olacak ki zaten ben yeni monsteralar köklendiriyordum. Onları artık saksıya yerleştiririm. Evet, hatırlıyorsanız bu böyle turuncu turuncu çok güzeldi. Ama yaprakları da sararıyor. Yani hani e, şu küçük tomurcuklar da kurudu. Bu kasım patı olmayacak <laughs> belli oldu. Ama e, ben çöpe atılacak bir şey değil. Tabii ki de ben bunu kurutup saklayacağım ve esensini, özünü koruyacak bir şekilde böylece. Evimde yaşamaya devam edecek gibi diyebilirim. Köklenen monsteralarım. Burada da küçük bir sarmaşığı köklendirmeye çalışıyorum. Bu da benim paramparça ettiğim ana gövde, hatırlıyorsanız bundan on dokuz tane monstera çıkartmıştım. <laughs> Şu an, şu an kendisi yeniden pek çok yaprak çıkarttı ve büyümeye devam ediyor. Asla bıkmadan, usanmadan. Helal olsun valla. Daha da üreteceğim gibi. Günaydın. Hava hala karanlık ama sabah aslında. Ve bugün okulda jürimiz var ama plot twist, jüri benim. Ve em, geç kalmak üzereyim. O yüzden hızlıca hazırlanalım. Kahve.
Kitabımı alıyorum. Daha bitiremedim. Hmm.
Aynı şey tabii burada da geçerli. Yani şurayı daha mesela şurada olamaz. Şurası eğer burasını şöyle
Bakayım bana. Kocaman pop bende.
Bir sürü köpek kokusu. O yani hakikaten bir
Selam, yine bir çıkış videosu çekmeyi unutmuşum. O yüzden böyle tamamlıyorum videoyu. Bu hafta çok fazla bir içerik çıkamadı çünkü gördüğünüz üzere fazlasıyla yoğundum. Ama bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve videolarım genel olarak ilginizi çekiyorsa abone olursanız çok sevinirim. bin aboneye az kaldı. Ben çok heyecanlıyım bu konuda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.